Merhabalar ee, sevgili arkadaşlar. Ee, geçen videoda duyurmuştum bu serinin önceki videosunda. Ee, işte uygulamalı Osmanlıca matbu metin okumaları yapacaktık ve o zaman da anons ettim. Ee, Recaizade Mahmud Ekrem'in TA'LÎM-İ EDEBİYAT kitabını okuyacaktık beraber. Ee, isterseniz sözü çok uzatmayayım. Şöyle bir ekran paylaşımı yapayım. Ondan sonra üzerinde konuşmaya başlayalım direkt. Evet, TA'LÎM-İ EDEBİYAT neydi? Şunu şöyle yapalım bir saniye. TA'LÎM-İ EDEBİYAT neydi? TA'LÎM-İ EDEBİYAT e, mekteplerde, daha doğrusu mektebi mülkiyede diyelim, okutulan bir edebiyat ders kitabı arkadaşlar. TA'LÎM-İ EDEBİYAT buydu. Recaizade Mahmud Ekrem tarafından yazılmıştı ve o döneme göre e, yeni bir kitaptı. Çünkü klasik belagat kitaplarından biraz farklı bir tarzda ve tasnifte yazılmış bir kitaptı. Şimdi ben bu kitabı sahaflarda bulabilirsiniz. Sahaflarda satılıyor. Türkçe'ye çevrildi. Türkçesi satılıyor. Ben bunu internette indirdim P D F'sini. Nereden indirdim? arşiv nokta org'dan indirdim. Sürekli orayı kullanırım zaten. Aradığım kitaplar genelde orada oluyor arkadaşlar P D F'si. arşiv nokta org'da iki tane nüsha vardı. Bu daha klasik bir hatta sahipti matbu olarak. O yüzden bunu tercih ettim. Daha temiz, daha güzel bir okunuşu var. Bununla devam edeceğim arkadaşlar. İsteyenler bu kitabı yine arşiv nokta org'dan ücretsiz indirebilirler. McGill Üniversitesi'nin kütüphanesinden alınmış bir kitap. Nerede bu üniversite bilmiyorum. McGill Üniversitesi. Merak ettim, bir bakayım ya. Siz öyle konuşurken <laughs> elime de kızın telefonu geçti. Onunla bir bakayım. Bir dakika. McGill Üniversitesi neredeymiş acaba? Kanada mı? Amerika mı? Neresi ki acaba? Hemen bir bakayım. Sizi bir bekleteyim arkadaşlar. Aslında bakacağım demiştim. Unutmuşum. McGill, Montreal, Montreal, Kanada. Aynen öyle. Kanada'daymış arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi. Kanada'da bir üniversite. E zaten arşiv nokta org'un da merkezi Kanada biliyorsunuz. Institute of Islamic Studies, İslami Araştırmalar Enstitüsü'ne ait bir e, kütüphanesine ait bir kitapmış bu. Kim bilir nereden aldılar, nereden götürdüler, İstanbul'dan mı artık, İzmir'den mi, Anadolu'nun neresinden gitmişse bu kitap Kanada'ya gitmiş. Vatandaş çalışıyor arkadaşlar. Evet, kitap bu. TA'LÎM-İ EDEBİYAT. Bunu beraber okuyalım sizinle isterseniz. TA'LÎM-İ EDEBİYAT kısmı evvel, birinci kısım, birinci sene arkadaşlar. Demek ki birinci yıl okutulan bir kitap bu. Ee, devam edelim bakalım ne diyor devamında. Ee, Evet, eser Mahmud Ekrem, parantez içerisinde Recaizade demiş. Bu arada biraz daha büyütmeme gerek var mı? Büyüteyim ben ya, büyütebiliyorsam. Şöyle bir, bir dakika büyüteyim. Şu daha iyi galiba. Biraz daha büyütsem taştı değil mi? Tamam. Şöyle daha iyi. En azından taşmayacak şekilde. Evet, ne diyorduk? Mahmut Ekrem diyorduk. Mahmut Ekrem ee, saatime de bakayım. Evet, yirmi geçe başladık. Bir on beş yirmi dakika okuyalım. Evet, an azayı şurayı devlet. Bakın bu kısım ifade, bu, bu ibare Arapça bir ifade arkadaşlar. Şu tabi Arapça olması Osmanlı Türkçesinde kullanılmadığı anlamına gelmiyor. An azayı şurayı devlet. An burada Arapça danden anlamında bir edat. Yani bir şeyden bu, bir şeyden. Bakalım neydenmiş? Azayı şurayı devlet. Yani devlet şurası azalarından, üyelerinden. Devlet şurası demek ki resmi bir görevi var Mahmud Ekrem'in. Orada devlet şurasında vazifeli. Milena kızım ya gel ya git bir tanem. Ekranda yarım yamalak görünüyorsun. Bana bir izin ver. Videoyu tamamlayayım sonra gelirsin. Bakalım bundan sonrası neymiş? Ee, kitabımız ne demiş? Mektebi Mülkiye-i Şahane namına. Bakın Mektebi Mülkiye-i Şahane memur yetiştiren üniversite düzeyinde bir okul arkadaşlar. Burası İstanbul'da Abdülhamit tarafından kuruluyor bildiğim kadarıyla. Bunun adına bin iki yüz doksan altı seneyi hicriyesinde. Yani sayılar soldan sağa okunuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yazılar sağdan sola, sayılar soldan sağa. bin iki yüz doksan altı seneyi hicriyesinde, Hicri bin iki yüz doksan altı senesinde telif olunarak mükerreren, mükerreren, bakın bu tenvin an en şeklinde okutuyor. Mükerreren taş basmasıyla tab olunmuştu. Yani bin iki yüz doksan altıda yazılmış, ikinci defa taş basmasıyla tekrar basılmış. Ee, bu kere, bu kere bazı tashihat dahi icra olunarak bir takım düzeltmeler yapılmış bu baskısında. Maarif Nazareti Celilesi'nin e, ruhsatı resmiyesi üzerine. Tamam mı? Maarif Nezareti Celiliyesi dediği işte Eğitim Bakanlığı'nın ruhsatı resmiyesi üzerine huruf ile defayı evvel olmak üzere tab olunmuştur. Tamam mı? Ee, harflerle e, defayı evvel olmak üzere, ilk baskı olmak üzere yeniden basılmış e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi izniyle.
Bakalım burada ne diyor? Sözün ahvali vicdaniyesi, vicdaniyeyi tahvilde olan tesiri belagatine mebni bir büyük faidesi dahi milletin hüsnü terbiyetine hizmet e, hizmettir ki. Şimdi uzun uzun okudum. Şöyle tekrar bir daha baştan alalım. Bakalım dikkat edilecek bir yer var mı? Sözün ahval ahvali vicdaniyeyi, evet, vicdani ahvalleri tahvilde, dönüştürmede olan tesiri beligine, yani beli tesirine mebni dayalı, mebni dayalı demek, bina olunmuş demek yani. Bir büyük faydası dahi, büyük bir faydası, yani sözün faydalarından biri dahi milletin hüsnü terbiyetine hizmetidir ki. Yani burada sözün e, milli bir fonksiyonundan, toplumsal bir fonksiyonundan bahsediyor. E, ne yapıyor? Milleti hüsnü terbiyeye hizmet. Yani onları güzelce terbiye etmede söz kullanılıyor demektir. Terbiyetine hizmetidir ki hakikati halde lafzen edebiyatın e, mehazi iştikakı, yani edebiyatın kökü, doğduğu yer, tamam mı? Edep ise manen edebin mastarı intişarı, edebin mastarı intişarı edebiyattır denilebilir. Yani burada edebiyatın toplumsal ve kültürel, milli bir işlevinden söz etmiş ön sözde. Yani vicdandaki güzellikleri ifade etmesinin yanında milletin güzelce terbiye edilmesinde de e, bir hizmeti vardır, büyük bir hizmeti vardır. Çünkü edebiyatın kökü edeptir diyor. Edep sözünden iştikak olmuştur diyor. Dolayısıyla manen edebin mastarı intişarı edebiyattır denilebilir. Yani edebin e, yayılmasında bir mastar, bir ölçek aynı zamanda nedir? Edebiyattır denilebilir. Bir de ittihadı medeniyet her milletin bir müşahhas misali zi hayatıdır ki. Bir de ittihadı medeniyet, yani medeniyetin birliği, medeniyetin birliği her milletin bir müşahhas misali zi hayatıdır. Yani somut bir hayat örneğidir. Tamam mı? Hayat sahibi somut bir örneğidir daha doğrusu. Düzeltiyorum. Ee, edebiyat aynı zamanda medeniyetin e, birliğinde, birliğini sağlamakta her milletin hayat sahibi somut bir örneğidir ki lisanı edebiyattır. Bunu edebiyatla sağlarız. Yani bu ittihad-ı medeniyetin e, lis, e, birliğini, ittihad-ı medeniyeti edebiyatla sağlarız. Bunun lisanı edebiyattır.
O cihetle edebiyatsız millet, şöyle biraz yukarı kaldırıyorum. O cihetle edebiyatsız millet dilsiz insan kabilinden olur demiş. Burada Kemal diyor alıntının sahibi. Bu kim? Yahya Kemal demeyin bana. Yaşar Kemal, Orhan Kemal hiç demeyin. Arkadaşlar yani Recaizade Mahmud Ekrem'den önce yaşamış en meşhur Kemal tabii ki Namık Kemal'dir. Dolayısıyla burada Namık Kemal'in bir sözünü alıntı yaparak kitabına serlevha yapmış ve böyle bir girişte bulunmuş. Evet, İstanbul bin üç yüz otuz tarihinde basılmış bu kitap. Devam edelim bakalım neler demiş İstanbul bin üç yüz otuz baskısından sonra. Evet, muhtemelen burada ön sözler var. Okuyalım arkadaşlar. Ben ihmal etmeyeceğim. Maksadımız zaten okumak. İki senede tedris olunmak için iki kısım üzerine mer, mürettep olan, bakın mürettep ismi mef'ul arkadaşlar. Bunu mertep diye okumayın. Yani çünkü e, anlamca bu mürettep e, olmak zorunda. Tamam mı? Tertip edilmiş olan demektir. İki kısım üzerine mürettep yani tertip edilmiş olan talim-i edebiyatın bu birinci kısmı, bu birinci kısmı e, dır. Hmm, dürüstçe. Evet, bu birinci kısmı dürüstçe. Aynen öyle arkadaşlar. Dürüstçe ifade-i merama muktedir olunacak kadar usulü kitabete aşina bulunan talebeye bir sene zarfında esalibi makbule-i Osmaniye'nin kavaid-i esasiye ve fevaidi mühimmesini öğretmek. Burada kalalım arkadaşlar. Tamam mı? Ee, ne dedi vatandaş burada? Bakınız uzun cümleler arkadaşlar. Tabii bir edebiyat kitabı. Ya bu birinci kısmı ifadeyi merama muktedir olunarak e, olunacak kadar, yani derdini anlatabilecek kadar usulü kitabete aşina bulunan talebeye, yani belli bir eğitim seviyesine gelmiş derdini anlatabilecek talebeye bir sene zarfında Esali-i Makbule-i Osmaniye'nin kavaid-i esasiyesi. Yani bu nedir? Ee, Osmanlıcanın, Osmanlıcanın e, Osmanlıcanın üsluplarını, tamam mı? Esas kaidelerini ve fayda, önemli faydalarını öğretmek. Tamam mı? Amaç bu. Devam edelim. Evzan-ı meşhureye muvafık. Şöyle biraz yukarı kaldıralım. Evzan-ı meşhureye muvafık. Yani meşhur vezinlere, evzan vezin kelimesinin çoğulu, her yolda Eş'ar-ı Osmaniye'yi mevzun okumaya ülfet hasıl ettirmek. Yani sadece nesir değil, çeşitli vezinlerde yazılmış her türlü şiiri vezne uygun şekilde okumayı e, hasıl ettirmek amaçlarını sayıyor kitabın. Mensur ve alel husus manzum birçok müntehap parçalar ezberletmek. Bakın e, manzum ve mensur, tamam mı? Alel husus manzum diyor. Özellikle manzum birçok müntehap. Müntehap burada seçilmiş demek arkadaşlar. Tamam mı? İntihaptan geliyor. Birçok parçalar ezberletmek. Bakın bu önemli. Şimdi biz artık ezberletmiyoruz. İşte ağzımızda bir sakız, ezberci eğitime hayır, ezberci eğitime hayır. Ya arkadaşlar tamam, ezberci eğitime hayır da ezbersiz eğitime de hayır. Yani burada e, papağan gibi ezberlemek elbette doğru değil ama ezberlediğini özümseyerek ezberliyorsa eğer bir kişi, bu ezber faydalıdır ve gereklidir. Yani biz bunu kaybettik maalesef. Ee, bir internetin, e, Google'ın, işte nedir o, e, teknolojinin de artmasıyla artık hafızamıza çok fazla yük binmiyor. Ansiklopedileri cebimizde taşıyoruz. E, eyvallah ama bu biraz da bizi tembelleştiriyor. Ezber çok önemli. Küçük yaşta çocuklarınız varsa tavsiyem mutlaka şiir ezberlettirin. Bir şeyler ezberlettirin. Yani bu kuvve-i hafızaları, hafıza melekeleri gelişsin. Yani bu önemli arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayalım. Ee, nerede kaldık? Şurada ezberletmek. Eserlerinden başlıca misal o alınmış olan Meşahiri Üdebayı. Meşahiri Üdebayı. Yani e, edebiyatçılarının, edebiyatçıların meşhurlarını, tamam mı? Meşhur edebiyatçıları demektir. Muhtasar tercüme halleriyle, hayat hikayelerinin özetleriyle beraber yek digerine olan e, rüchan-ı faziletlerini dahi, birbirlerine olan üstün özelliklerini dahi bilmek şartıyla tanıtmak velhasıl edebiyat ve Üdebayı Osman Edebiyat ve Üdebayı Osmaniye Sherlock. Yani birini gönderiyoruz, biri geliyor. Edebiyat ve Üdebayı Osmaniye hakkında Suret-i Umumiye'de bir hayli malumat-ı müfideyi, yani birçok faydalı bilgiyi kazandırmak e, makasıdına göre yazılmıştır. Kitabın yazılış amacını burada güzel beyan buyurmuş. Yani belli seviyedeki öğrencilere, talebelere bir takım Sherlock bir çekil yavrum ya. Gel oğlum. Gel. Gel yavrum. Tamam. Hadi seni gönderelim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi güzel oğlum. Evet. E, ve bir takım işte manzum, mensur eserleri okutmak, ezberletmek vesaire edebiyat hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamaktır diyor kitabın yazılış amacında arkadaşlar. Evet, Maarif Nezareti Celilesi'nin Celilesine, Maarif Nezareti Celilesine takdim olunan istidanamenin suretidir. İstidaname ne demek? Ee, dilekçe. İstidaname dilekçe demek arkadaşlar. Bunun suretidir diyor. Ee, bunu okumayacağım. Bunu okumayacağım. Yeterli bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Bir diğer ders kaldığım yerden devam edeceğim. Ondan sonra zaten içeriğine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, burada bırakayım ben şimdilik. Sizi de çok yormama adına. Sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.